Yaşayan fosiller.
elli dört milyon yaşında Eosen dönemine ait bir levrek fosiliyle bugün karşınızdayız. Amerika'da bulunmuş, Wyoming eyaletinde bulunmuş bir fosil bu. E, Mioplosus cinsine ait bir levrek fosili karşımızdaki. Bu türün genel özelliği karın bölgesinde çift yüzgeci olması ve ağzında da sivri dişleri olması. Çünkü levrekler yırtıcı balıklar, diğer balıklarla besleniyorlar. Bu türün genel özelliklerini böyle sıralayabiliriz. Şimdi evrim e, tarihinde evrimcilerin iddialarını inceleyecek olursak, evrimciler balıkların bir şekilde karaya çıkarak günümüzdeki sürüngenlerin atası olduğunu ileri sürerler. Yani balıklar zaman içinde tesadüfi mutasyonlarla, yani D N A'daki e, meydana gelen oradaki nükleik asitlerin, oradaki harflerin yerini değiştiren veya tamamen kesip atan hastalıkların etmeni olan mutasyonlara sebep göstererek sözde e, denizden karaya geçtiklerini iddia ederler. Ve bunun, ve bu mesela denizdeki bir levrek diyelim. Diyelim ki iki yüz milyon yılda karadaki bir e, amfibiye ve daha sonra bir sürüngene dönüştü. Şimdi sürüngenlerle balıkların derilerini karşılaştırın. Balıkların derileri embriyolojik bir tabaka olan e, mezoderm tabakasından gelişir. Sürüngenlerin, sürüngenlerinki ise farklıdır. E, sürüngenlerin pulları tamamen zırh gibi boynuzlu maddeden kalın bir urba gibi bütün cildi örten ve tek yekpare bir yapıdadır. Balıklarınki ise özellikle her bir pul sanki dokudan çıkan kendi başına ait bir organ gibi görülebilir. Ve bu yüzdendir ki bütün balık pulları kazınabildiği halde sürüngenlerin sahip olduğu zırhlar kazanamaz, kazınamaz. Ee, sürüngenlerin sahip olduğu pullar e, sadece dış deriyle ilişkilidir. Balıklarınki ise hem dış deri hem de onun altındaki iç deri ile direkt alakalıdır. İşte bu D N A kodunun, D N A'daki şifrenin tamamen farklı olduğunu gösteren en küçük delillerden bir tanesi. Kaldı ki bir balığın karaya çıkması için solungaçların akciğere dönüşmesi lazım. Daha önce hiç tanışmadığı ağırlık merkezi, iskelet sisteminin kaslarıyla birlikte vücudu taşıması, e, koşma, e, ağırlığı kontrol etme gibi yer çekimine ve karada yaşamaya özgü birbirinden çok çok farklı milyonlarca belki de milyarlarca proteinin total olarak konuşursak bütün canlılar için farklı olması gerekirdi. E bu canlılık mesela bir D N A'daki mutasyonla mesela farklı bir canlıya ait olan özelliğin gelmesi gerekir. Yani evrimin çünkü iddiası bu. Mesela bir levrek karadaki bir diyelim ki kurbağaya veya bir kertenkeleye zaman içinde dönüştüğünü iddia ediyorlar evrimciler. O halde kertenkeleye ait olan özelliğin balığın D N A'sında bir şekilde var olması gerekir ki kertenkeleye dönüşebilsin, kertenkele olabilsin.
Fakat hiçbir mutasyon canlıya yeni bir özelliği, yeni bir yapıyı bırakın, tek bir enzimin bile oluşmasına yol açamaz. Son yirminci yüzyıl ve yirmi birinci yüzyıldan itibaren yapılan bütün deneylerde hiçbir zaman yeni bir özelliğin canlıda kazanıldığı görülmemiştir. Özellikle son yıllarda, yani son şu altmış yetmiş yılda meyve sinekleri üzerinde yapılan mutasyon deneylerinde bırakın en ufak bir yeni özelliğin, tek bir enzimin bile ortaya çıktığı hiçbir şekilde gözlemlenmemiştir. Buna bakacak olursak, yani somut bilimsel deneylere, araştırmalara ve fosil tarihine bakacak olursak, hiçbir canlı hiçbir canlıya evrim geçirerek dönüşmemiş ve hiçbir canlı mutasyonla yeni özellikler kazanamamıştır. İşte bu gelişmeler bize evrim tarihinin ve evrimcilerin iddialarının tümüyle bilim tarafından yanlışlandığını göstermektedir. Tüm canlıları yalnızca ve yalnızca her şeye gücü ve kudreti yeten, sonsuz ilmi olan Yüce Rabbimiz Allah tarafından yaratılmıştır.